Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Birbirinden değerli takipçilerim, dostlarım, kardeşlerim, ablalarım. Duanın kalbinden, Kabe-i Muazzama'dan hepinize selamlar, sevgiler ve sonsuz dualar olsun. Bana da dua edin diyen kim varsa hepsinin emanetlerini aldım, kabul ettim. Burada çok fazla vaktim yok. O yüzden affınıza sığınıyorum. DM, WhatsApp her yer sizden gelen güzel mesajlarla dolu. Allah-u Teala tez vakitte, en kısa sürede Kabe-i Muazzama'ya sizleri de ulaştırsın. Duanın kalbinde, dünyanın buluşma noktasında Beytullah'ta sizlerle buluşmayı bu garip Gizem'e ihsan eylesin. Allah'ımıza sonsuz şükürler olsun. Rebiül Evvel ayında, sevgili Peygamberimizin dünyaya teşrif ettiği ayda, sevgililer sevgilisinin doğduğu ayda Mekke'mizdeyiz, Kâbetullah'tayız. İnşallah Rebiül Evvel ayının 12. gecesi de Medine-i Münevvere'ye geçeceğiz. Rabbimiz geçmeyi nasip eylesin. Allah-u Teala tüm muratlarınıza kün feyekün desin. Tez vakitte yollarınız Kabe-i Muazzama'ya çıksın. Amin, amin ya mu'in.